Biden. Kafanı kullan Biden. Aptal olma. <laughs> Trump gibi diyeyim. <laughs> Trump da uyarın iyi çocuk ama niye böyle yapıyor ya? Nedense yok, Trump'a içim ısınıyor ama anlamıyorum. Uyarıyorum. Trump'ı da uyar. Tam Biden bak. Bir hatadır yaptınız, Muhammed'in torununu öldürdünüz. <laughs> Bir karanlıkta, yani nasıl söyleyeyim, karanlık bir ortamda o. Işık getiren daha gelmemişti. Öyle biliyor ya Evangelist Brink, doğru biliyor. Müslüman dahil karanlıktaydı. Siz de zaten Tanrınızı baba sanıyordunuz. <laughs> Yani kaos ya. Kaos içindeydiniz, anladın mı? Müslüman ayrı kaos içindeydi, siz ayrı. Allah rahmet eylesin Son Mehdi. Onun için özür dilemeniz gerek. Bilmiyorum etkili olur mu? O da karanlıktaydı yani. Beni çünkü sizin papazlarınız, tamam mı? Müslüman hadisine girmiş. Aslında bir makine olduğu halde anlatıyorum işte, aslında Deccal önünüzde duruyor. Deccal denilen parıldayıp ışıldayan, aldatan bir makine. Ama o papaz beni şahıs olarak beni anlatıyor ve kandırıyor, insanların kafasını karıştırıyor. Sonra da aa Deccal Deccal diyor. Halbuki önünde duruyor asıl Deccal. Anlıyor musun Biden? Bak. Türkçe biliyorlar, nasıl da vardır şey, CIA'de falan nasıl demişim bir şey. Vardır size ya. Türkçe yok size. Anlatır biri sana. Bak şimdi. Kaos içinde işte Yellowstone ondan patlayacak bir gazap yiyeceksiniz. Uyarıyorum işte. Şimdi önce bak şunu anlaman lazım Biden. Ben ne için yapıyorum videoları? Yanlışlıklara devam eder. Bir de Türkiye'ye falan saldırırsanız. Hani iki Amerika'sınız ya. Biriniz senle, bir taraf senle, Asya kulübü senle, Yahudi kulübü de kimle? Trump'la mı? Türkiye düşünüyorsunuz ya saldırı. İşte böyle bir hata yaparsanız, ben size uyarıyorum şimdi. Böyle bir hata yaparsanız cehennemde neydi o? Hani dizisini falan yapıyorsunuz. Lucifer dediğiniz rolde hani dizisi var ya. Orada şeytan diye tarif ettiniz. Melekten şeytan falan. Aslında öyle değil. Doğrusu Malik ismi bile yazıyor Kur'an'da. Malik isminde bir baş melek. O karşılayacak sizi kapıda, cehennem kapısında. Size uyarıcılar gelmemiş miydi? Benim gibi. Gelmemiş miydi diyecek. İşte o an için, yaşanacağı için ben buradayım.
Uyarmama rağmen haç ve Tevrat'a devam ederseniz bozuk halde çünkü. Yarı holy halde. Anladın mı? Kafanız ondan karışıyor işte. Yarı doğru. Dost doğru olan beni 1500 sene önceden size haber veren Muhammed'in getirdiği Kur'an'dır. Doğrusu orada. Yani Tanrı baba ya da anne değil. Tam Biden. Gerçek İsa'nın haçtaki değil. Gerçek İsa'nın şövalyesi olarak ben sorumluluğum altındasınız. Sizi uyarıyorum onun için. Ben barışsever, bu nasihatçı, rahatına düşkün biriyim. Anlıyor musun? Terazi mi? Bilmiyorsun. Belki uzman birine sor teraziler nasıl olur. Bürokrat gibi nasihatçı, barışçı biri. Uyarıcı. Yani nasihat oradan geliyor işte. Nasihat ediyorum size işte, kurtarmaya çalışıyoruz. Gerçek İsa'nın şövalyesi gibi oluyorum bu şekilde. Sizi korumaya çalışıyorum size. Size o öldür öldür Müslümanı öldür öldür diyen içinize giren şeytan. Yani şöyle söyleyeyim. Şeytanlar aslında haçta gizleniyor. Anlıyor musun? Bir ters köşe durumdasınız. Doğru yolda olduğunu sanıyorsunuz ama bu ispatı benim işte. Muhammed'in anlattığı benim, işaretler bende. Gösterdim videolarda. Andaki yara izi, yanında yanaktaki ben, sağ kürek kemiğimdeki şu. Ben de orta boylu İstanbul'dan çıkacak benim. Omen değilim. Omen o sizin yakıştırmanız. İsa İsa olayından Woman Omen'i uydurmuşsunuz. Sizinkilerden, sizin takımdan biri. Yani İsa İsa olayındaki bir benzeşme, yansıma yapmışsınız. Anlatabildim mi? Niye Omen diyorsunuz bana? Kur'an'daki Türkçesinden, Arapçasından kopya etmişsiniz anlamında. O yüzden Omen diyorsunuz. Onu da anlayacak kadar Mehdi'nim yani. Anlıyor musun? Bu şekilde yani son kutsal kitabı getiren sıradan biri değilmiş demek ki, değil mi? Sizin anlattıklarınız nerede yok. Ama onun anlattığı benim buradayım diyorum işte. Anlıyor musun? Yani eğri yoldasınız, ateşe gidiyorsunuz. Haberiniz olsun. Haçlı Yahudi. Musevi yani. Haçlı Musevi dört nala ateşe gidiyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben Muhammed'in anlattığı Mehdi olarak uyarayım. Doğruyu söyleyen. Truth sayer mı ne? İşte öyle bir anlamı çıkıyor galiba. Tam İngilizcesi. <clears throat> Gerçeği anlatıyoruz işte.
Haçtaki laneti anlattım. Yerinde gösterdim. Maide 14. Yani Kur'an'a es geçerseniz ezilip geçileceksiniz. Türkiye'yi al alma. Onun da çünkü bütün ordular onundur. Kontrolündedir yani. Sizi bir kin içinde birbirinize sokabilir Ukrayna'da olduğu gibi. Ukrayna'da Rus durumda mı? Hristiyan. Mezhebi farklı. O da Protestan mı Katolik mi? Birbirlerine açtı sonuçta. Giriyor değil mi? Tıpkı anlatıldığı gibi oluyor. Bunlar işaret işte. Maide 14 hayata geçiyor işte. İkinci Dünya Savaşı'ndan, o İkinci Dünya Savaşı'nda oldu zaten. O da öyle bir şeydi, evet. Yine Haçlı arasında. Kaos. Bu kaosun nedeni de son kutsal kitabı es geçmenizdir. Muhammed'in anlattığı olarak sizi uyarayım. Son kez uyarayım. Kur'an'ı kabul etmezseniz ebedi olarak yanacaksınız. Anlatabiliyor muyum Biden? Sonsuz. Bitmeyecek acı yani. Nasıl dayanacaksınız? Ben uyarayım da tersi. Başka bir şey unuttum mu? Yani bu şeytanın oğlu masalına kanmayın yani. Biraz yani kafayı kullanın ya. Boynuz var mı? Görüyor musun? Hani madem şeytandım nerede? Ters haç bile düze döndü be. Üstü düzü çıktı. Gösterdim videolarda. Aydın. Ol artık biraz aydın. <laughs> Uyan uyan. Haçtaki İsa değildi. Muhammed doğruyu söylüyordu. İndirdiği kitap gerçekten Rabbinden, gerçek Tanrı'dan. Sizdeki ise uydurulmuş Tanrı. Anlıyor musun? Kur'an değiştirilemeyen şifrelerle korunuyor, kodlar, matematiksel kodlarla falan. Sizde öyle bir şey var mı? Yok. Saksı, Biden saksıyı çalıştır. Gır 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 oku, gır gır. İngilizcesi çıkartsınlar da okuyun. <laughs> Tamam mı? Kafanı kullan. Trump gibi diyeyim, aptal olma Biden. <laughs> Tamam mı? Ben savaşçı bir değilim ki. Uyarıcıyım. Kafanı kullan. 1500 sene önceden beni nereden bildi bu adam? Şimdi bu mübarek peygamberimiz söyleyeyim. Mübarek son peygamber. Nereden bildi beni? Demek gerçekten peygamber değil mi? İspatı benim işte. O güzel insanın ispatı benim. O deli ya da Mecnun değil Biden. Masallara kanma.
İspat benim işte buradayım. Truth Seer. İngilizcesi Mehdi. Uyarıyorsun. Ancak uyarıcıyım. Ne yapacaksın? Haçı kırmazsanız birbirinizin kafasını kıracaksınız. Ukrayna'da olduğu gibi. Uyarayım yani. Birbirinizi kin içinde, kin lanetiyle öldüreceksiniz. Maide 14'teki. Tamam mı? Belki aynı şeyleri anlatıyor gibi oluyor ama farklı bir yöntemle, değişik örneklerle anlatıyorum. O yüzden yayınlayacağım herhalde. Yani bütün bunlar niye oluyor? Size uyarıcılar gelmemiş miydi diyecek Malik var ya, baş melek. Cehennemdeki kapısında sizi karşılayacak. İşte o an yaşanması için bunlar oluyor. Uyarılıyorsunuz yani benimle. Muhammed'in doğruyu söyleyecek dediği kişiyle Bethlehem'de görünür dediği. Benim işte İsa değilim. Üzeyir falan da değilim. Ya da Moşe. Gerçekler Kur'an'da. Tamam mı? Haçı kırın. Terk edin. Haçtaki ya İsa'yı gammazlayan bir kere bunu anlayın. Kur'an'ı kabul edin, es geçmeyin. Yoksa ezilip geçeceksiniz söyleyeyim yani. Zaten Muhammed'in torununu da rahmetli etmişsiniz. Ayağınızı özür dileyin, af dileyin. Bir şey yapın. Amerika helak olacak söyleyeyim yani. Olacak galiba. Özür falan da dileyemeyeceksiniz. <laughs> Evet, sen bilirsin. Ben uyarayım da. Yani uyaracağım. Savaşçı biri değilim ki. Ha? Başka? Anlam karmaşasını gidereyim. Gerçekte Lucifer mıyım? Öyle biliyorlar ama Lucifer yani Venüs benim zodyağım. İsmim olarak yanlış bilgi olmuş. Bir kafalar karışmış orada herhalde. Yanlış bilgi aktarılmış. Kimler size öğrendiyse Zodya mı? Omen olayını da anlattım. İsa Nisa olayından kopya etmişler papazlar. O yüzden Omen diyorlar. Hani Nisa, İsa. Bir harf eklemiş başına ya. Eksiltmiş pardon. İsa, Nisa. Burada Woman V'yi atmış. Orada N'yi attığı gibi Omen demiş. Bu papazın işi Omen ismi oradan geliyor. Benzetme yapmış. İsmi oradan bulmuşlar. İsmim Omen değil yani. İsmim Bülent. Bülent gibi. Büyülü.
Yani biri papazın koyduğu isim, öyle söyleyeyim. Öbürü de satanistin, papaza özenen satanistin. Gerçekte bunlar ismim değil. Mehdi de değil ismim. Yani bunlar Mehdi şey demek, truth sayer anlamında. Tamam Biden. Muhammed'in anlattığı benim işaretler bende dedim, sizi uyardım. Son teklif videoma da istersen biraz daha detay vermiştim galiba. Oraya da bakabilirsin. Neler yapmalıyız falan gibisinden. Bana da vereceksin. Erdoğan Barzani benim elemanlar olacak. Valilerim gibi bir şey mi? Öyle bir şey yaparsın. Eyalet valisi gibi bir şey olacaklar. Yani asıl yönetimde ben olacağım Mehdi. Çünkü ülkenin kurucusunun vasiyetinde varım. Tamam mı Biden? Böylelikle Atatürk sayesinde olayı garanti edeceksin. Türkiye yeni Amerika olacak. Benim desteğimle. Tamam mı? Onun için saldırıyı iptal et. Beni başa geçir. Beni destekle. Yönlendir. Bana yönlendir. Eyalet sistemi yapalım. Amerika gibi olalım. Şimdi Amerikan tarzı. Tek fark Tevrat'ın, İncil'in yerini Kur'an alacak. Tamam mı? Hadislerin çoğu zaten papaz, pagan, haham, inkizitör <laughs> kaynaklı yani. Kızların kafasına ezen falan oradan geliyor. Yanlış bilgiler dolu. Sizin İncil'leriniz gibi yani yarı doğru hadisler, anladın mı? O yüzden ben şüpheci yaklaşıp ayıklayacağım onları. Önceliği Kur'an'a vereceğiz, tamam mı? Heh. Abi sizin gibi olacağız ama Kur'an'ı kabul etmiş haliniz olacağız. Bu şekilde. Böylelikle Kürt ve Türk birbirini yemeyecek eyalet sistemi yapacağız. Hırgür bitecek. Vatandaşlık maaşı şu falan, halk da huzurlu olacak. O iyi para alacak, maaş alacak, mutlu olacak. Herkes kazanacak. İyi değil mi? Muhammed'in anlattığı bendim, tamam mı? Şöyle oluyor. Evet, tercih sizin, ben uyardım. Hoşçakalın Biden. Hı. Tamam mı?